Dayak neden işe yaramaz? Çocuk dayak yiyerek yaptığının karşılığını zaten ödemiştir. Bu yüzden hatasını anlamak, onun üzerine düşünmek, hatasını tamir yollarını aramak veya sonuçlarını düzeltmek fırsatı anne ve babası tarafından ona verilmemiştir. Yine dayak yiyen çocuk anne ve babasına kızgınlık, öfke ve düşmanlık hisleri beslemeye başlar. Kendini suçlayacağını da anne ve babasını suçlamaya başlar. Dayak yiyen çocuk kendi problemlerini de saldırganlık duyguları ile çözmeye çalışır ve anne ve babasını kızdıracak davranışlarda da bulunabilir. Yine dayak yiyen çocuk kendini güçsüz, aciz, çaresiz hisseder ve çok utanır, özgüveni sarsılır. Aslında çocuğunuza dayak atarak onun vicdan gelişimini desteklemek yerine saldırgan olmasını, intikam almasını, işini kaba kuvvet ile halletmeye çalışmasını öğretirsiniz. Ve zamanla çocuğunuzun sevgisini de kaybedersiniz. Genelde dayak atan anneler ve babalar yaptıklarından pişman olurlar, kendilerini suçlu hissederler. Bu defa da aşırı hoşgörülü ve aşırı sevgi dolu olmaya başlarlar. Çocuksa bu durumun dengesizliğini ve tutarsızlığını yaşar ve bu tutarsız ebeveyn tutumu da son derece sakıncalıdır ve çocuğumuzun ruhsal dengesini bozar. Bu yüzden çocuklarımızı dövmeyelim, onlara dayak atmayalım. Çünkü onların sevgilerini gün be gün kaybediyoruz.